Kadın pantolonun sıçrama noktalarını verdik. Kadın pantolon ölçü tablomuz. Bakın bütün ölçülerimiz var. Aradaki farklar da seri farkları, bedenler arası geçiş seri farklarımız. Ne demiştik? Pantolon boyu firma ve modele göre değişiklik gösterir demiştik. Türkiye iç piyasası için geçerliydi bu bizim ölçülerimiz. 42 bedenden sonra 44 beden ile 50 beden sonrası, yani 52 beden arası geçiş bedenleriydi. Bu aradaki seri farklarımız yarı katı arttırılarak gidiyordu. Her bedende 4 santimse temel beden geçişlerinde ne yapıyorduk? Sağ yanım 1, sol yanım 1, arka sağ yanım 1, arka sol yanım 1, toplamda 4 santim değil mi?
Evet.
Geçiş bedenler arası. 4 santimse ne yapıyoruz biz? Tek bir tarafı baz alarak 1 santimdi sağ yanım diyelim. 1 santim, 1'i 2'ye bölüyorduk, yarım santim. 42 bedenden sonra 44'e geçerken önceki seri farkımda tek bir dörtte birlik dilimimde 1 santimse 2'ye böldüğümüzde yarım santim elde ettik. 1 artı yarım santim 1,5 santim. Yani bunu tüm bedene eklediğimizde ne yapıyor? 1,5, 4 çarpı 1,5, 6 santim şeklinde büyüyordu. Aynı şekilde 50 bedenden sonra 52 bedene geçerken de ne demiştik? 1,5'u 2'ye bölüyorduk. 0,75. 1,5'a artı 0,75 yaparak 2,25'i buluyorduk. O da ne yapıyordu? Tek bir dörtte birlik diliminde 2,25 ise demiştik. Çarpı 4 ne yapıyordu? 9 santim yapıyordu. Demek ki 52 beden itibariyle 9 santim bedenler arası geçişte fark oluyormuş dedik. Bunlar da bizim ön bedenimiz için sıçrama noktalarımızdı. Burada ne var? Baktığınızda yukarı ve aşağıya, sağa ve sola doğru oklarımız var. Bunlar yönlerini belirtiyor arkadaşlar. Yani gradasyon dediğimiz serilemenin yönlerini belirtiyor. Sadece dikkat edeceğiniz nokta şu. Ön ile arka arasındaki serileme farkımız ön A'da 0,7, arka A'da 0,9. Bir de şeyi unutmuyorsunuz. Kalça hattından sonra kalça hattı bizim sınırımız olacak şekilde kalça düşüklüğünden bakın yukarıya ve aşağıya büyüme ve küçültme, sağa ve sola büyüme ve küçültme işaretleri, işlemleri yapıyoruz.
Aynı şekilde de belde de yukarıya doğru büyür, yukarıdan aşağıya doğru da küçülür. Boyu ellemiyoruz, tamam mı? Firmamız bize boyu ellemeyeceksin dediyse ellemiyorsunuz. Firmanın isteğine göre model boyunda hareket ediyoruz. Ne demiştik? Firma ve modele göre bacak boyumuzu uzatıyoruz ya da kısaltıyoruz diye. Bu kadar. Bir de pensemiz bakın sağlı ve sollu, onu da söyleyelim unutmadan. Sağlı ve sollu büyüme ve küçültme olduğu için pensimiz yerinde kalıyor. Sadece ne oluyor? Boyu küçültürsek yarım santim iniyor, büyütürsek de yarım santim çıkarak yukarıya gidiyor. Diğer işlemlerde nasıl biz temel beden ölçülerimizde seri farkında 4 santim 4 santim 40 beden sonrası hani 1,5 santim yapıyorduk ya, aynı işlemi diğer ölçüler içinde yapıyorsunuz. Tamam mı? Anlaştık?
Anlaştık hocam.
Yani ne yapıyorsun? 0.9 sa bu ağı tek yönlü hareket değil mi bu?
Hı hı.
2'ye bölüyorsun. Üstüne ekliyorsun. Ne yapıyor? 0.45 1.35. Ne oluyor? 1 santim 35 milim gibi düşün. Tamam mı? O şekilde bedenler arasındaki geçişlerde. Şimdi sağlı ve sollu yarım santim gittiğine göre sen yarım santimi ikiye bölüp 0.75 sağdan 0.75 soldan yapacaksınız. Hani 1 santim diyoruz ya, kafanız orada takılmasın. Sağlı sollu zaten 0.5 0.5 1 santimi veriyor.
Evet.
Tamam mı?
Evet.
Bu şekilde diğerlerinde katı giderek geçiş bedenlerinde ekleme yaparak gidiyorsunuz. Var mı sormak istediğiniz bir şey?
Teşekkür ederiz.
Tamam.